Efe tren yolu yap.
Bugün sizlerle Efe'nin tren yolunu oynayacağız.
Azra. Sen de oynayacak mısın Efe'yle?
İlk olarak sizle tren yolu size evi göstereceğim.
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilirim.
İşte böyle bir ev yaptım.
Azra. Efe ile birlikte.
Buradan seyrediyorsunuz. Burası yatak odası, karanlık yatak odası olduğu için.
Tamam. Gidelim mi?
Arkadaşlar üst kat.
Efe ile birlikte oynayalım.
Böyle burası da balkon.
Efe ben de senin yanına geliyorum.
Efe uçup göstersene.
Hadi ulan sonra.
Azra yazıyor.
İşte burası da benim hayvanlarımın yeri.
Uzağa gitmişsin. O yüzden olmuyor Rana, uzağa gitmiş, o yüzden onu görmüyor.
Gel. Bak. Sen beni her yerde ara Azra, her yerde. Azra Nisa'nın telefonunu yapmışlar.
Buldum seni Efe.
Neredesin? Neredesin?
Efe.
Aa!
Efe sana bak mesaj attım.
<laughs> Ne yazdın?
Selam. Arkadaşlar.
Azra harita yap.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar, Azra geldi.
Ve biniyor. Efe.
Azra sen de kendine şey al, vagon. Çok eğlenceli.
Arkadaşlar bu video 20 like gelebilir mi?
Oo. Azra şuna taksana.
20 like.
Hayır. Ben karar vereceğim.
Ben 30 like arkadaşlar. Rana sen ne?
Hayır 20.
Azra sen ne atıyorsun böyle?
Mesaj 20 like falan yazıyor.
Sen de atacak mı?
Yok.
Ya bitti mi?
Rana, ay Azra ben sana vagon koyuyorum. Orada var, tamam mı?
Gece olmak üzere sen gece görüş iksiri atayım mı?
At. Arkadaşlar ben gidip uyuyacağım birazdan. O zamana kadar biraz trene bineyim.
Dur sana da atayım geri gece. Ne? Abi beni atladın.
Tamam, görüyorum görüyorum.
Hadi yatak koyuyor.
Dur dur. Ben yatak odasına gidiyorum.
Ben koyuyorum. Yok. Ben buraya direkt yatak koyuyorum.
Rana, Azra sen de benim yatak odama gel.
Oo şuraya daha çok ev yapmışsın. Neyse uyu uyu.
Nereye?
Dur dur uyuyacağım.
Sen bildiğin şehir yapmışsın Efe. Oraları da gösterdin mi arkadaşlar? Bir video çektin mi oraları? Yok. Gösterir arkadaşlar.
Arkadaşlar uyuyorum.
Yatakmayı bilmiyor musun?
Uyandım. Sihirin gücü birazdan geçer, iyi olur.
Gel gel Efe, sen beni takip et.
Neredesin? Aşağı kata gel. Ha.
Gel gel. Şimdi gel beni takip et.
Gördüm seni. Geliyorum.
Yukarı. Uç bakalım. Uç.
Uçuyorum.
Şimdi gel şuraya da gidelim. Beni takip görüyor musun?
Görüyorum, gördüm.
Oraya niye gideyim?
Orada site var, orayı geçsen tamam mı?
Orayı ben yaptım, patlatacağım.
Ay patlatma patlatma Efe, çok güzel
Hayır.
Ben patlattım ki.
olmuş. Güzel olmuş ya.
Patlattım burayı.
Ama güzel olmuş ya. Su niye götürdün? Suyun içine gir, çok güzel gözüküyor.
Aa, sandıktan bir şeyler alacağım.
Ne var ki?
Sandıkta çok güzel şeyler var. Dur, bunda bir şey yok, öbürünü. Bunda hiçbir şey yok.
Gel gel neyse.
Kıralım.
Senin trenine gidelim.
Bunu da kır.
Gel senin trenine gidelim.
Bunu da kır. Bunu da. Tamam.
Senin trenine gidelim gel.
Hadi.
Neredesin?
Nerede?
Sen neredesin?
Rana. Ben yukarıdayım.
Gel gel şimdi beni takip et gel.
Ediyorum.
Kaldı böyle çıkmazsa.
Ha, orada.
Hayvanlara bakın arkadaşlar. Efe'nin tren yoluymuş.
Ben kendim gidiyorum.
Neredesin?
Ben başlayış yerindeyim. Buldun beni. İksir attın.
Vay. Arkadaşlar videoyu bir 20 like gelebilir mi lütfen?
Ama ben karar vereceğim.
Tamam.
Nana sen ne anlarsın bundan?
Anlarım bir kez.
Azra, Rana bu işlerden anlıyor mu?
Anlamıyor.
Aa, gitti.
Anlıyor.
Vagon gitti.
Bakalım.
Bin. Bin.
Ay Barbie.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bakalım.
Gittiler. Bin. Gidelim. Ho! Azra bana bak. Ne oldu?
Lütfen 20 like.
Azra sen niye çok like istemiyorsun?
Ya 20 like çok. Yani 8 abone 20 like'ın geleceğini düşün.
1000 like. 1000 1000.
1000 like zor gelir.
1000 like.
Oo!
Evet, bir like arkadaşlar.
Rana bunun küpeleri nerede?
Arkadaşlar sizden 1000 like bekliyorum.
Nerede?
Sizin için yaptık bunları. Sizin için.
Siz izleyin diye heyecan verici videolar sizi bekliyor. Azra ne yapıyorsun sen ya, deli misin? O öldün mü?
Oge oge oge.
<laughs> Yavaşlıyorum.
Arkadaşlar
Ay!
benim karakterim güzel mi arkadaşlar?
Arkadaşlar tren. Evet çok güzel, çok çok.
Hı.
Azra hadi sen de atla.
Dur bende reklam çıktı.
Tamam. <laughs> İçinden geçtim. Rana, Azra sen de atla.
Tamam geliyorum dur. Ay çok hızlı. Dur dur ben kendime vagon koyarım.
Tamam.
Geliyorum ben geliyorum. Hayvanlara baka baka geliyorum.
Bakalım.
Geliyorum. Ay gidiyorum geri geri gidiyorum. Ben gidiyorum. Fefe neden çok... Ay geri gidiyorum. Al sana. Gel Efe gel gel.
Survivor modunda değilim ki.
Biliyorum.
Neredesin sen be kızım?
Tavuk yumurta yapmış onu kırıyorum.
<laughs> Gitsene be.
Azra tavada yumurta yaptı, onu kırıyor şu an.
Azra hadi eve gidip bir ya Azra.
Yumurta savaşı.
<laughs>
Bak yumurtadan oynuyorlar mı? Yumurta savaşı.
Dur ben de geleyim.
Sizi yakalayacağım.
Yumurta alıp. Yumurta savaşı. Aa, li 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 o.
Yani
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Aman aman aman.
Neredesin?
Yukarı yumurta atıyorum. Yukarı yukarı.
Aman aman.
Nereye gidiyorlar? Oraya mı? Güzel güzel. Azra neredesin? Ay! Neredesin lan? Neredeysen evin üstüne gel.
annenin kapıyı. Fermuarını kapat.
Dur dur.
Neredeysen beni bul. Azra neredeysen beni bul. Yatak odasında mısın? Ben uyuyacağım.
Sana TP atacağım.
Azra beni bul. Saklanıyorum. Aa, evin üstünde misin?
Anne yeter vermiyorsun.
Azra evin... Aman.
Burada niye hiç ışık yok?
<laughs> Işık koy. Ay ay ne oluyor? Zaza ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen be deli? <laughs>
Sen şimdi görürsün. Sen bekle sen. Sen
Babasını göster.
Fefe. He. Vay zombi. Beni öldüremezsin ki, ben ölmez zombi.
Ya ben zaten bir şey söyleyeyim.
Sen biliyorum.
Ya ne yapıyorsun Steve? Azra hala. Ay!
Bak.
Ben aldım oklarını. <laughs> Ay ya.
Hey, yardım edin.
<laughs> Git. Git git git. <laughs> Ay ya.
Ben yeminle
Kaçın. Kaçın.
Efe zaten mesaj attı.
Canını seven kaçsın. Azra sen niye yine ne yazdın sen? Canını seven kaçsın. Azra sen de deli.
deli.
Deli Efe yazdı.
<laughs> Canını seven.
Bir şey daha yazıyor.
Stevela neredesin sen Stevela? Nisa ne yazdı?
Ne yapıyorsun deli beyaz?
Ne yapıyorsun deli Efe?
Ben de ona bir şey yazacağım.
Şöyle yazılıyor, göstereyim mi?
Nasıl?
Bak mesela buna tıklıyorsun.
Hı.
Öylesine bir şey yazıyorsun, sonra ileriye
Efe ben yazayım mı?
Tamam.
tıklıyorsun.
Hayır.
Sonra ise ileriye.
Gule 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 gule
Ya dur kafa buna bak. Ne yazıyorum lan?
Efe ver, ben çok acayip bir şey yazacağım.
İleri.
Ya tamam.
İleri.
Ben yiyebilir miyim?
Bir tane vereceğim sana.
Evet.
Yumurta kafa Efe yazdı.
Ama başka.
<laughs> Yumurta kabuğu mu?
Annemden da bir şey ver.
<laughs> Yine poposunu gösteriyor.
Encan yemek.
Tuşlar gitti, zor oynuyorum.
Encan yemek istemiyorsa
Efe noob kafa noob kafa noob kafa. Noob kafa noob kafa. Efe neredesin?
Efe Azra'ya bir şey yazayım mı?
<laughs>
Ya Efe yukarıya kadar çıkma.
Efe Azra'ya bir şey yazayım mı? Acayip bir şey.
Ben senin evini patlatacağım.
Azra ben sana Efe'ye bir şey yazacağım. O sana yazdı ya.
Stevela.
Üf.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Al sana, al sana, al sana. <laughs> Stevela. Alo Stevela, öldün mü? Hey, bir şey mi yazıyor yine?
Evet.
Dur sana ok atayım da aklın başına gelsin.
Bunu, Efe bunu okuyabilir misin?
Ne yazdın lan?
Sen de öyle yazdın.
Kaçma Stevela. Stev.
K, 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 A, B, R, B, D, B, N, G. Onun aynılarını yazmışım.
Sen de Malazlar yaz, Malazlar.
Hayvanlarını öldürürüm.
Yazayım mı?
Evet, hayvanları öldürün.
Efe Malazlar yazayım mı?
Azra hayvanları öldür.
Efe Malazlar yazayım mı?
Hayvan hayır.
Ay çok azlar da sana bir şey yazacak, bakalım ne? Diye.
Azra Nisa diyor ki Azra'ya mal Azra yazayım mı? Yazma dedim. Hadi öldür Azra, öldür.
Tamam Nisa yap.
Ben gidip içeridekileri topluyorum.
Çok özlemiş çıktı bu şurada.
Her şeyi topla.
Evet.
Kafa topu kırılmasın.
Sen kimsin be? Sen kimsin kadın?
Kafa topu iki geldi aklıma.
Alo, alo, alo.
Kafa topu iki. Azra bu böyle bir elbise mi? Açılıp duruyor hep ya.
<laughs> Babamı gösteriyorum. Azra ben eve gidiyorum eve. Popoma bak. <laughs> Popomu ye.
Matematik.
İneğin içine girdim, al sana. Tam poposunda.
Ben köpekleri öldürüyorum. Elmas kılıçla vuruyorum ben. Özellikle.
Al sana, al sana.
Ne kolay.
Al sana. Aa, Allah, Allah, Allah. Tam poposundan. <laughs> Azra ineği tam poposundan vurdum. Tam poposundan. <laughs> Vur, vur, vur. Civcivleri vur. Vurun, vurun. Azra hepsi dışarı gidiyor. Ben dışarı gidenleri öldüreyim. Sen kimsin be adam? Adam kadını bir şey mi açmış? Azra hayvanlar azaldı. Hadi vur vur.
Efendim baba.
Reklama mı gidiyor?